Oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Ya oğlum.
Abi ben puzzle yapayım dedim. Bir şey fark ettim. Siz de gelin fark edin. Ya abi bu ne ya? Ya abi bu ne ya? Kral Şakir puzzle'ı tamamlayayım dedim. Sevimli dostlar. Abi ben bugün 3 Şubat. Bugün 3 Şubat.
I promise that the ending always stays the same, so there's no good reason in make believing that we could ever exist again.
Ne oluyor lan?
Çok heyecanlı bir video, çok heyecanlı bir haberim var. Bugün birinci sezon 6. bölüm geliyor. Evet. Koray'da birinci sezon, ikinci sezon, üçüncü, ay ne üç sezonları ya. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümü çektik. Şimdi 6. bölüm geliyor. Ay, ne kadar acaba nasıl olacak? Onun adına bence Kan. Ne kan Allah aşkına için ya bak ama ne kanı ne Efe'si. Onun adı Efe. Efe. Ay ne Efe'si? Emir. Emir. Şimdi. Tamam. Bu ya çekeceğim videonun adı Efe. Yani bak bu benim kanalımı çekecek. Videonun adı misafirlik. Evet. <laughs> Evet. Evet. Misafirlik. Çok heyecanlı bir video.
Şimdi mi?
Henüz değil. Evet, biraz ayağa kalkabilirsin.
Biraz daha hızlan. Tamam, eve varmaya 10 dakika kaldı. Şova hazır ol. Hadi hadi çıkar beni.
Hayır hayır hayır. Şimdi hiç sırası değil lütfen. Hayır hayır.
Şimdi biraz geri çekil. <laughs> Geçtiğini sansın. Bekle, bekle. Tamam, şimdi ileri asker. Beni dışarı çıkar. Dayanamıyorum.
Dayan dayan.
Hadi.
Yan artık lan yan. Hadi lan.
Abone olmayı unutma.
Yes, yüklendi, yüklendi. Çok oyunculuğa gir. İlerleye bas. Böyle hatta konu şey ne? Ateşim verilmiyor mu? Yüklendi, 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 yüklendi. Şifreyi size göstereyim. Register sistem. Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? Yüklen için bir videodur. Çıkıyor musun sunucusunda o bir Skyblock mu açılmış? Ay! Minecraft. Ay. Adımı değiştir. Adımı çıkmaması yapma. Ben buz. Yüklen hadi. Yüklen. Aa! Aa! De. İki.
Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan, sempatik Ercan, çılgın Ayhan, yüzüne hayran.
Lokomotif Gülşen, çıtı pıtı bir sen, ah bir görsen. Cici bici Ebru, Esmer Banu, tanışabil.
Elime düştü.
On another love, another love.
Lokomotif Gülşen, çıtı pıtı bir sen, ah bir görsen. Cici bici Ebru, Esmer Banu, tanışabilsen.
Bitter as much as we're sweet. Knife hidden under the sheets, baby, don't skill. Don't provoke us or we will go.
Elime düştü.
Osman Kokak, Osman Kokak. <laughs> Orospu. Wow! Ağzına sıçtı mı veleti? Bakım ye.
Konuştuk seninle, küfür yok.
Siktir aç. Osman very very ayıp. Sen akıllı çocuk. Sen very very orospu. <laughs> Bak Osman, Enes Batur izlemek yok. Enes abim senin ananı fuck you motherfucker. Sen TikTokçu velet. Sen civciv. Osman, Osman Kokak, Osman Kokak.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan.
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Teneffüste aklın neredeydi? Hocam ne yapayım, teneffüste gelmedi ki, şimdi geldi. Zil çalınca gidersin. Hocam siz ne yapmamızı istiyorsunuz? Sıçalım mı sınıfın ortasına? Ne oluyor lan?
Elime düştü.
Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen fenomen olacak dolacak yer gel menemen kıvamı balçık gelemem. Benemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremezsem. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu
My turn. Face, eyes, nose, and hairs.
Bırak çantamı, bırak, bırak, bırak. Aa, çantam çalındı. SLM poliseler, çantam çalındı.
꽃향기만 남기고 갔단다. 꽃향기만 남기고 갔단다. You and me. 꽃향기만 남기고 갔단다.
Hani ben hani demiştim ya. Birinci sınıf, ikinci sınıf. Neyse ne? İki sonuncu.
Efekan, sen keki mi yedin?
Yo.
Annen seni mahvedecek.
Sanmıyorum.
Ben sanıyorum ve şu an buraya geliyor.
Sen misafirler için yaptığım keki mi yedin?
Yo.
Peki anneciğim, kimin yediğini söyler misin?
Abim yedi.
Ne?
Anne? Hayır hayır, yaklaşma.
Yaklaşma. Uzak dur. Anne.
Hayır hayır.
Sen gerçek bir şeytansın.
Kek ister misin?
Abone olmayı unutma. İzinsiz alamazsın kalemi ya. Salak!
Öğretmenim. Geldi yine şerefsiz.
Deme öyle ya.
Selam. Ay kanki, ne yapıyorsun ya? Ben de diyordum ki adam geldi adam. Ne bakıyorsun la ya? Sana mı baktım lan gev? Abone olmayı unutma.
If you jump in muddy puddles, you must wear your boots. Peppa! Peppa! If you jump
Which one is your kid?
I haven't chosen yet which one I will adopt.
Arkadaşlar affet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Oha! Nasıl oldu lan o? Sen sihirli misin oğlum? Bir dakika. Bakalım şimdi çizelim. Heh.
Ne yaptın sen küçük or...
Man, shut your.